Tamam, Phantom Chica. Alırız alırız, ver.
Aa, bu ne? Bu senin galiba, onu alıver.
Karpuz Chica. Oha, tek attı lan. Lütfen.
Yok eşeğin.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün Five Nights at Freddy's World'e devam edeceğiz. Oğlum tıraş olurken dudağımın üstünü kesmişim, Allah kahretsin ya. Neyse. <laughs> Arkadaşlar şimdi burada zaten benim boşuma dayanamayan arkadaşlar geçti gitti. Yani ileriye aldı videoyu, sardı. Benim has takipçilerime sesleniyorum. Şu videoya bir like atın.
Tamam abim.
Bir görelim kanka, bir like rekoru kıralım ya.
Hallediyorum hemen abi.
Yani sizden hep like, yorum, abonelik istiyorum ama o benim artık slogan gibi bir şey oldu. Onu yapmayınca videoya geçemiyorum.
Orası.
Videomuza geçelim. Geçmeden önce bir like, yorum, abonelik atarak bu adama destek olabilirsin. Hemen geçtik videomuza. Evet arkadaşlar, şimdi başladık. Ya slot 1'i sileceğim artık ya. Zaten işimize yaramıyor. Sil. Adventure diyorum. Hard moda tıkladım. Bana normalde oyunun kısa sürdüğünü söylemediniz. Zorda bitiriliyor oyun demediniz. Burayı izlemek zorundasınız arkadaşlar.
Yok ya.
O kadar emek boşa gitti ya. Şimdi aha 50 gold. Oyuna başlar başlamaz. Hemen bir balık tutacağım. İnciyi alabilir miyim? Ya ben neyim böyle ya? Paramızı katlıyoruz. Ben şuradan bir şey almayacağım. Pardon, yanlış yere girdim. Hemen şuradan bir lazer alacağım. Ha, lazer alamıyorum. Oğlum benim param niye 45? Oğlum inciden 100 almadık mı biz? Aa. Nasıl oldu?
Benim paramı göndersin bak.
Oyunun ayarlarıyla oynadım anasını satayım.
Amına o adama söyle onun anasını.
Aa, niye öyle oldu? Neyse, sorun yok. İyi, güzel. O kadar da ezik değiliz şu an. Sorun yok. Şimdi bize şu şey lazım ya. Bir tane çip vardı bu. Ha bir de arkadaşlar bu videoyu her attığımda 50 kişi yorum yazıyor. Yok şuradan geç, yok buradan. Lan ulan sizi mi kıracağım anasını satayım. Şuradan geçiyormuşuz, gidiyormuşuz. Dur, gidemedim. Tamam. Şuradan geç diye tutturup duruyorsunuz. Buradan geçilmiyor muydu? Ha. Buradan geçeceğim. Ha, burada Purple Guy var. Gerçek Purple Guy'la beni karıştırma. Ben sadece bir oyun perisi gibiyim. Bir şey diyor böyle. Oyunun en başından itibaren bu yere gelen gizli yolu biliyor muydun diyor. Bilmiyordum. Bana da biri söyledi kanka valla. Burada ne yapacağız? Ha tamam, burada bir yere gidebiliyorum. Oğlum biri atağa çıkarsa içimizden geçer. Burada useless karakter dolu diyor. Yani işe yaramayan karakterlerin hepsi burada. Ve diyor onların kodları berbat diyor işte. Başka bir oyun için dönüştürüldü falan filan bir şeyler saçmalıyor. Eğer oyunları sızıp Onları kurtarırsan senin takımına katılabilir diyor. Nerede oyun? Bu karga niye bu kadar Aha! Bu boss değil mi lan? Boss diye biliyorum bunu. Ya yine mi konuşacaksın sen? Dikkatli ol. Bu yol son kısım diyor. Aa diyor burada toksik zehirli hava var. Hayatına etki edebilir diyor. Ve bu boss şey olarak tasarlanmış. Öldürülemez, yenilemez olarak tasarlanmış. Vallahi biz de öyleyiz.
Abartma.
Eğer hazırsan içeri gir diyor. Galiba öldük biz ya. Biz niye böyle bir şey yaptık ki? Evet, şu an map'e bakabiliyor muyuz? Burası neresi? Oha, map'in dışındayız anasını satayım. Yok, burası değilmiş. Lan korktum ananın.
Dayı bu ne ama?
Kerimcan Durmaz ne yapıyor ya en son? Bir 31
<laughs> Arkadaşlar anladığım kadarıyla buraya şu an girmemiz bence iyi değil. Biz bir sağ sol yapalım biraz. Acele etmeyelim. Vaktimiz bol ne de olsa. Biz daha şunları zor kesiyoruz. Bir jumpscare atacağım. Bu iyi vuruyor. Oğlum biz daha bunları kesemiyoruz. Biz <laughs> nane yedik valla. Bir jumpscare atayım. Bir tane daha top attım. İyi, iki kişi kaldı. Çok güçsüzüz ya. Tamam. Biraz zorladı bizi ya. Aha, bir karakter geldi. Tamam, Phantom Chica. Alırız alırız, ver. Olur olur.
Olur olur yeriz yeriz.
Oğlum kesin şunu, bir şey yapın. Foxy jumpscare at. Tamam, bizim diğerlerine geçtim. Atak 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 seri. Ya sen değil. Tamam, vur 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 vur. Vurun bir şey yapın ne olur. Bak bunu almamız lazım. Karakterimiz yok adam akıllı, hadi. Hayır. Hayır ne olur bizi öldürme. Hayır. Tekledi bizim Freddy'yi. Oğlum biz daha bunu kesemiyoruz. Bu neymiş arkadaş? Biz bununla nasıl oynayacağız anasını satayım? Oğlum sen de sık biraz, ne duruyorsun öyle ya? Jumpscare atmam lazım buna. Jumpscare. Hadi lan alırız ben. <laughs> Şu an hasar vuramıyor. Sadece arım vuruyor. Hayır. Hayır. Lütfen. Oğlum bir tane Phantom Chica bizim
Anamızı mahvetti bizi.
8 tane animatronimizi dövdü. Ha, siz döveriz ya. Siz herhalde sorun değilsiniz.
Tamam, bunlar sorun değil. Tamam, güzel. Şuradan diğer arıyı da alacağım ben. Paramız var mı? Aa, para kalmamış. Para kalsaydı bir de balık tutacaktım ama oyuncudan parayı ben niye alamadım ya? Ben onu anlamadım hala. Ha, şimdi oynayabiliriz. Hay beni bir sal ya.
Abicim beni bir bırak.
Ha. Paramı versin bak. Benim paramı göndersin bak.
Hayırdır ya? Tokatçı mısınız ya?
Ya bir çekil işte aradan ya.
Ya bırakın lan bu işleri!
Hemen gidiyorum. Normalde biz nereye gidiyorduk buradan ya? Şimdi burada bir şey yapabiliyor muyduk biz? Ha. Burada bir tane şey buldum. Tamam. Hızımız olacak, güzel. Gözlerimin içine bak. Tamam, burada başka bir şey yok herhalde. Şunu bir alsak mı, ne kadar can basabilir? Çok merak ediyorum ya.
Bir atsana hani, çok merak ettim.
Vallahi boşa para harcadım ama. Bunlar bir tık güçlü gibi ya. Yo, değilmiş, tamam. Oğlum herhalde bu bize 12-13 can basıyor. Anlayamadım fazla ama neyse, öğreneceğiz onu da. Hah, galiba buradan aşağı ineceğiz. Şu glitchli yerden gidiyorduk. Nereye gittiğimizi hatırlamıyorum ama inşallah buluruz. Hı, galiba burası. İkinci yere geçmiş olabiliriz buradan. Evet. Tamam. İkinci yerimizi açtık. Burada dayak yiyebiliriz ya. Aha. Kim geldi? Tamam, seni alırız ya herhalde. Alabilir miyiz? Oğlum bu ne vuruyor? Ölme ölme ölme. Allah belanı vermesin, çok vuruyor. At şuna jumpscare ya. Fred de hiç vurmuyor anasını satayım. Hadi alalım şunu bari ya. Yolla lan tekerleri. Hasarı buna vursun, öyle döneceğim. Ha, zaten otomatik döndük. Aa, aldık, tamam. Şükürler olsun.
Çok şükür yarabbim.
Ya Freddy sen valla senden ben hiç haz almıyorum kanka. Sen hiçbir işe yaramıyorsun ya. Bir teker yuvarlıyorsun, 3-3 vuruyorsun anasını satayım. Benim ağrım daha fazla vuruyor.
Mümkünse görüşmeyelim kardeş.
Aha. Yapabildim. Bizim arkadaş vardı. Onun dediği şeyi yaptım. Bunlar kim? <laughs> Biz yanlış yerlere çok erken gidiyoruz buralara. Çok erken gidiyoruz, olmaz. Bu ne oğlum anasını satayım. Oyunu bozdum. Kaç kaç. Kaçamadım. Oğlum şuna savaşsak bizim içimizden geçer ya. Ne yapsak? Bir bakalım mı? Jumpscare attım.
Şunlarla full can basarsam alıyoruz. Aha aldık lan. Biz bunu alırız tamam. İyi vuruyoruz ha. Tamam. Çok iyi. Bunu almamız iyi oldu ha. 600 XP gayet iyi. Ha bu neydi? Ha yıldızlar falan düşüyordu bunda. Dur bakalım hasar vuruyoruz bunda ekstra. Aa 3. map'i açayım mı? Açtım artık. Bunları kesmem gayet iyi oluyor. Daha fazla para ve XP geliyor. Tamam çok iyi. Aynen. Şuradan kutumuzu açalım bir. Quick Star Party ne lan? Sürpriz elementine sahip oluyormuş. Sürpriz elementi neydi ya? Neyse bakarız şimdi. Şimdi burada ne satılıyordu ya? Ha, bunların şansı var arkadaşlar. Yani bir atak çıkarıyor bir ihtimalle. O atak çıkarsa %100 öldürüyor da. Ya bu öldürecek de biz göreceğiz de anasını avradını. Bununla savaşırsak bu bizi döver ya. Jumpscare attım. Onunun bunun hasarını düşürmemiz lazım. Hayır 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 hayır, tarama tarama. Allah belanı vermesin. Ya cam basacaktım, yanlış şeye bastım. Biz bunu döveriz de biraz dikkatli oynamam lazım. Bir dahakine döveriz biz bunu. Hasarını kırdıktan sonra bence kaçabiliyorsak kaçalım, kaçamıyor muyuz? Neyse dayak yiyelim bari, ne yapalım anasını satayım. Oğlum çok vuruyor. Alamadık biz bunu. Alamayız. Oğlum belki alırız lan, hadi lan. Oğlum alıyoruz herhalde. Aa, jumpscare de attık, tamam aldık oğlum biz bunu. Nasıl aldık bilmiyorum ama aldık valla. Oh 900 XP. Buradan başka bir boyuta gidebiliyor. Nereye gidebiliyorduk buradan hatırlamıyorum ama. Buradan yukarı mı çıkıyorduk ya? Ha tamam. Buradan nereye gidiyorduk? Oğlum anasını satayım unuttuk oyunu ya. Buralardan başka boyuta geçiş var mı? Galiba yok. Nereye geldik? İnşallah dandik bir yere gelmemişimdir. Aha tamam doğru yere gelmişim. Tek de dördüncü yere nasıl geldim bilmiyorum. Ama geldik. Oo. Bu suda bir yaratık çıkarsa içimizden geçebilir. Aynen ben bundan bahsediyorum. Belki de döveriz lan, belli mi olur? Bunların ataklarını düşürmem lazım. Çok vuruyorlar. Tamam birini hallettik. Oğlum bu zor mod neymiş lan? Boss'la mı savaşıyorum ben oğlum bir saattir? Bir saattir savaşıyoruz burada ya.
Oh hele şükür. Hah tamam. Aha boss geldi.
Hayır, olamaz.
Hemen şunu basmam lazım. Bunu indirmemiz için şu skill'leri hep basmam lazım. Ha. Bunu alırız belki. Uzun sürecek ama. Galiba bayağı uzun sürecek bu ya. Ya oğlum öldürdü bizim oğlanı ya. Birinciyi basacağım buradan. İkinci. Cam basıyorum. Buradan da cam basıyorum. Aa yanlış şeye bastım. Bundan sen düşürmem lazım sürekli. Şu an yeteneklerim defansa yönelik kullandığım için hasar vuramıyorum. Hasar vuramadığım için dövemiyoruz adamı. Anca arılar falan vuruyor. Ama böyle böyle keseceğiz. Hadi. Aa öldürdü öldürdü, bizim adam öldürdü.
Vay orospu.
Hayır, onu öldürmemesi lazımdı. Hasarını kıramayacağız şimdi. Çok zor oldu bu bizim için ya. Baksana tek atmaya başladı. Ya nasıl öldürdü onu ya? Hay ananın, tek atma ne olur. Ne olur tek atma. Aa ne oldu? Hadi alıyor muyuz yoksa? Hadi alırız lan. Hadi alırız lan. Hadi alırız. Aldık herhalde. Aha ölme. Allah kahretmesin, biri öldü. Ha aldık mı hadi. Aldık. Aha aldık, yemin ediyorum. Son anda aldık ya. 1200 exp. Arkadaşlar inanır mısınız bilmiyorum da abartısız söylüyorum. Yaklaşık 4,5 gündür bu boss'la savaşıyordum.
Yok eşeğin
Buradan gidince nereye gidiyordu ya? Aha kim geldi? Withered Foxy. Tamam. Şunun hasarını bir kıralım, ne olur ne olmaz. İçimizden geçmesin. Tamam iyi vuruyor iyi vuruyor. Bir de Rainy Day'i atalım. Cupcake. Aa bizi yaktı. Cam bas cam bas cam bas. Jumpscare'ı koydum. Aha aldık. Tamam güzeliz vallahi bak. Hemen bakalım. Gereksiz ya. Hook'u bir işe yaramıyor. Rainy Day zaten biz şeyden alıyoruz. Phantom BB'den. Bir Hot Cheese 2 var. Sıcak peynir. Ona da gerek yok bence. Dursun o zaman bu. Şuraya çıkıp bir endo bulmadık mı? Burada ne satılıyordu ya? Ha ver UFO. UFO olur ya. UFO iyiydi. Bir de burada birileriyle dövüşelim. Ha. Aa UFO 100-100 vuruyor. Tamam. Şimdi hatırladım. UFO'nun ne kadar iyi olduğunu şimdi hatırladım yemin ediyorum. Oğlum bunlar da iyi vuruyor. Öldük. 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 Vay ananın. Oğlum bunlar niye ölmüyor? Biz öldük herhalde. Galiba biz öldük. Vay anasını, bu niye bu kadar güçlüymüş?
Bu ne, daha birini kesemedik. Bizim buraya gitmemize gerek yok. Biz birinci yere dönelim. Hatta senin yerine böyle yapalım, böyle daha iyi. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen şuraya tıklıyoruz. Son paramızı katlamak için buraya geldik. Hop. Bu sefer de saymazsan evine gelirim yemin ediyorum. Ha, bu sefer verdi paramı, tamam. Şuradan da 50 alalım. Şu mağaraya bir gireceğim. Bu mağarada bir şey var mıydı? Ha, lan bu sandığı almak için bir yerin üzerinden mi geçmem lazım? Ha, bu ne oğlum, ananı avradını.
O ne lan öyle?
Hasarını düşürmem lazım. Bu bizim içimizden geçer yoksa. Evet. Hasar düşürme. Tamam, hasarını düşürdüm. UFO ile falan dövüyoruz bunu çok rahat. Hayır. Unscrew attı. Hayır, yapma bunu işte ya. Tamam oğlum, biz bunu dövmüşüz, tamam. Oğlum o UFO var ya, UFO çok iyi ya. Yemin ediyorum UFO sayesinde alıyoruz. 1500 XP. Gayet güzel. Aa. Tamam. Tamam. Ben bunu kullanırım. Buralarda başka bir şey yok. Evet. Gördüğünüz gibi hediye kutularımız var. Bunun ismi niye altın madeni oğlum? Tamam, aldık, güzel. 25 gold. Bence altın madeni olduğu için daha fazla vermesi lazım. Şöyle bir 5000, 10.000 altın verse.
Abartma.
Oğlum bunlar felaket vuruyor. Ha, şunu kullanmam lazım yoksa dayağı yiyeceğiz. Tamam, toparladık. Tamam. Bunların tanesi 25 veriyormuş. İkili kestik, 50 geldi. Yani benim dediğime göre 5000 10.000 verseydi 10.000 20.000 kazanacaktık. Vay anam babam be.
Vay.
Kaç paramız var? Aa, yeni challenge kim geldi? Phantom Freddy. Phantom Freddy olur. Şunun hasarını bir düşürelim. Ne olur ne olmaz bizi dövebilir. Aa tamam, aldık. Güzel. Gider ayak Phantom Freddy'yi de aldık. Aa, hızını da yavaşlatma vardı bunda. Phantom Balon Çocuk'ta hem defans kırma hem atak kırma var. Phantom Freddy'de atak, defans bir de hız kırma var. Bence var ya, şimdilik aslında arka plana koyabiliriz. Bak arkaya koyalım bunu. Arka, bizim öndekiler ölürse arkada böyle bir şey yaparız, devam ederiz. Güzel oldu bu. Bu iyi oldu şimdi. Bir balık tutalım sonra salalım. Aldım. Tamam, çok iyi. Bence var ya şuradan Reinforced alalım. 10 defansımız olacak. Bunu şimdiden aldım, ne olur ne olmaz. Biraz bizim defansımızı arttırabilir. Biraz sağlam olabiliriz. Ve oyunu burada... Bir dakika. Şurada bir tane 50 gold'umuz var sandık. Evet arkadaşlar, oyunu burada bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.